Özetle e, şunu söylemekte yarar var. E, kaybeden, krizlerle debelenen, dış politikada istikrarı, askeri e, gücü empoze etmekte aciz kalan Amerika Birleşik Devletleri'nin projeleri için itimat ettiği siyasi kuvvetler bu coğrafyada kaybetmektedirler. Esas itibariyle halkın herhangi bir büyük ezici çoğunluğunun desteğiyle iktidar olmuş güçler değildir bunlar. Dikkat edin, Mısır'da iktidara getirilen Mursi bugün ağırlıklı olarak Türkiye'de iktidara yalakalıp da maalesef öncülük eden bazı basın kuruluşlarının Mısır'daki hadiseyi ne kadar kötü çarptırarak kamuoyuyla paylaştıklarını hep beraber şahit olmaktayız. Mursi'yi sanki Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı direnen, Amerika'nın desteklediği, teşvik ettiği, işbirliği içinde olduğu Mısır ordusu tarafından iktidardan zalimce alaşağı edilen Mursi'ye sahip çıkılmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri tarafından iktidar yapılmıştır Mursi. Mursi ve taraftarları, yani İhvan Hareketi, Tahrir Meydanı'na en son çıkan siyasi kuvvetlerden birisidir. Bizatihi Amerika'nın bölgeye gönderdiği özel adamı tarafından ikna edilerek İhvan Hareketi Tahrir Meydanı'na daha sonra dahil olmuştur. İkinci husus, Tahrir Meydanı'na daha sonra dahil edilen ve Tahrir'deki o geniş halk yığınlarının Mübarek'e karşı ortaya koyduğu siyasi kararlılığı gasp eden ve Amerika'nın bizatihi desteğiyle Türkiye'deki A K P'nin, Katar'ın, Suudi Arabistan'ın da destek ve teşviğiyle iktidar koltuğuna oturtulan Mursi, söylem itibariyle İhvan Hareketi'nin bugüne kadar Mübarek rejimi dahil Mısır tarihinde dillendirmiş olduğu siyasi, iktisadi hedeflerine hiçbir şekilde odaklanmamıştır. Bu verileri anlamadan Mısır'da olup biteni sadece Amerika'nın orduya destek vererek Mursi'yi iktidardan alması hususuna odaklanmamız Mısır halkına karşı büyük bir ayıptır. Mursi ne Filistin sahasında vaat ettiğini yerine getirmiştir, ne de Mısır halkı nezdinde ekonomik sorunları çözmüştür. Bir yıl içinde dünyanın en çok borçlanan iktidarı konumundadır. Öbür taraftan Filistin'in can e, borusu olarak kabul edilen Ferah kapısıyla, Refah kapısıyla diğer tünellerin kapatılması emrini de bizatihi Mursi vermiştir Amerika'nın ve İsrail'in talebi üzerine. Camp David Antlaşması'nı, yani İsrail'le olan Mısır'ın ilişkilerine hiçbir şekilde dokunmamıştır. Tam aksine Suriye'li diplomatik ilişkilerini askıya almıştır. Bütün bunlar halkın öfkesinin sokağa taşmasına vesile oluşturmuştur. Ayrıca yargıya ve basına yapılan Türkiye'de A K P iktidarının benzeri e, girişimlerle Mısır'da İhvan Hareketi çok kısa bir zaman içinde sadece iktidar olmayı değil, aynı zamanda devlet olmayı ve devlet olduktan sonra alternatif olarak mevcut olan sahadaki bütün siyasi güçleri tasfiye etmeyi zihnine koymuştur. Bu anlamıyla Mısır'ı yakinen ve dikkatlice okumakta yarar var. Bugün eğer ordu Mursi'ye karşı Amerika'nın da telkinleriyle harekete geçmek zorunda kalmış ise bu halkın sahaya döktüğü öfkeyi bir müddet için kontrol altında tutmak içindir. Çünkü ordunun ve Amerika'nın Mısır halkının bu talepleri önünde durması da mümkün değildi. Yoksa Mursi ile birlikte onlar da tarihin çöplüğüne giderdi. Bunu anlamakta yarar var.
E, siyasi istikrar e, konusuna nasıl değinmek gerekir Sayın Hocam? E, peş peşe değişen e, bir başbakanlık ve e, ilginç de bir tablo var yani siyasal anlamda da. Bunu nasıl görmek gerekiyor?
Hiç şüphesiz Mısır çok stratejik bir ülke ve Mısır'da yaşayacağımız her hadisenin Tunus'a, özellikle de Batı'nın ve Amerika Birleşik Devletleri emperyalizminin Libya'da ve Tunus'ta kazanım olarak gördüğü bu yeni siyasi iktidarları koruyabilmesi için Mısır'ı da kontrol altında tutması çok önemlidir. Eğer Mısır'da Amerika Birleşik Devletleri orada mevcut olan klasik veya yeni, şu veya farklı siyasi kuvvetlerde mevcut olan taraftarlarını bir şekilde siyasi iktidarda tutamaz ve onların vasıtasıyla Mısır yönetemez ise, bu anlamıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin Mısır'ı kaybetmesi, Tunus'u, Libya'yı zaten Şam'da kaybeden Amerika Birleşik Devletleri'nde bir bütün olarak bu coğrafyadan sökülüp atılması demektir. Bundan dolayı maalesef Amerika Devlet, Birleşik Devletleri'nin aslında bu çok sevindirici bir haber ama Amerika için kötü bir haber. Mısır'da bu kadar uzun bir dönem siyasi bir aktör olarak, nüfuzlu ülke olarak var olmuş Amerika'nın kendisiyle işbirliği yapmaya hazır ve kendisiyle iktidar adına yürümeye hazır siyasi güçleri sahada bulamamış olmasıdır. Bu da aslında Mısır halkı adına ve coğrafyamızın siyasi vatansever kuvvetleri adına sevindirici bir husustur.
Ee, Sayın Hocam peki e, bölge e, açısından Tunus üzerinden bir değerlendirme ve tabii Suriye üzerinden bir değerlendirme yaptınız ama bölgenin genel e, İslam coğrafyası açısından nasıl sonuçlar e, doğurabilir bu son gelişmeler?
Bakın bunu çok samimi olarak söylüyorum. İki senedir zaten bunu sürekli olarak dillendirdik.
Orta Doğu coğrafyası ama ağırlıklı olarak Ön Asya olarak kabul ettiğimiz ve Kuzey Afrika'nın yani Batı Arap coğrafyasının önemli ülkeleri arasında kabul edilen Cezayir, Libya, Tunus, Mısır gibi ülkelerde laiklik, bağımsızlık ve cumhuriyetçilik prensipleri bin dokuz yüz ellilerden bu yana sürekli olarak emperyalizme karşı mücadelede vatanperver siyasi kuvvetlerin programlarında yer almıştır. Ve Batı emperyalizmi ağırlıklı olarak gerici, bağnaz, yobaz kuvvetlerle bu laik cumhuriyetçi kuvvetlerin üzerine gitmiştir. Onları tasfiye etmiştir, katletmiştir ve siyaset dışına itmeye çalışmıştır. Ama ne yaparsa yapsın Mısır halkı da tekrar şunu göstermiştir ki Tunus'ta da bunu çok yakın zamanda göreceğiz. Şam coğrafyasında, Filistin, Lübnan ve Suriye'de yaşadığımız hadiseden de bağımsız değildir bu. Irak ve Türkiye'de zuhur eden yeni oluşumlarla da alakalıdır. Ya laik, devrimci, ilerici, çağdaş, modern değerlerle donatılmış anti-emperyalist güçler bu coğrafyada iktidar olacaklardır. Bu anlamıyla huzur, istikrar, kardeşlik, bir arada yaşama kültürü daim olacaktır. Ya da Selefi, El-Kaideci, İhvancı gibi benim kısaca münafık kardeşler örgütü olarak adlandırdığım esas itibariyle batıdan beslenen gerici, yobaz, kanlı petrodolar sermayesiyle ayakta durmaya çalışan kuvvetlerin iktidarı altında maalesef çok antidemokratik ve diktatöryel faşist bir rejimin tesisine müşahede edeceğiz. Ama artık bu halklar bu iktidarı çok kısa bir zaman içinde gerçek yüzünü görmüşlerdir ve Mısır'da sizin de programlarınızda şahit olduğumuz kanlı ayaklanmalar, isyanlar, özgürce kendilerini ifade eden güçlerin beşinci altıncı kattan canlı canlı Allahu Ekber nidalarıyla aşağılara atılıp katledilmeleri, ama maalesef birileri Mısır halkı, e, Mursi'nin taraftarları namaz kılarken ordu onların üzerine ateş açmıştır ve elli iki kişi öldürmüştür, kırk kişi öldürmüştür gibi yalanları iki senedir Suriye sahasında da yaşadık. Bütün bu yalanlara rağmen bunların kanlı, bunların işbirlikçi, bunların yobaz, bağnaz ve tarih dışı akımlar olduğunu artık hem Türkiye'de, hem Mısır'da, hem Tunus'ta, hem Libya'da, hem de Suriye'de çok net gördük. Ya bu bölge bunlardan kurtulacaktır ve laik, cumhuriyetçi, demokratik değerleri tesis edecektir. Yahut da bu gericilik ve bağnazlık yüzünden maalesef bu bölge çok kan kaybına uğrayacaktır, çok acılar çekecektir.
Peki efendim. Sayın Hocam çok çok teşekkür ediyorum. Ee, Ramazanlar da diliyoruz size ve Suriye'ye tabii. Ee, onu da iletmiş olalım ee, hazır sizi yayınımızda bulmuşken.